İki tane ayrı yarı izledik. Birinci yarı temposuz ve pozisyonsuz, az bir pozisyonla. Yani zor, kolayı ayağına kadar gelip atmayan bir Galatasaray muhteşem ikinci yarı alış, dönüş ve inanılmaz bir şutla tam bir golcülük örneği vermiş Gomis. Muhteşem bir golle maçı kazandırdı. Ama ikinci yarı Galatasaray öyle bir başladı ki maça. Büyük takım reaksiyonunu gösterdi. Sağdan soldan ataklar, seti oynamaya başladı. Doğru pozisyonları bulmaya başladı. Mertens'in oyuna girmesiyle oyunu daha olgun, daha sakin, sete yerleşik, daha iyi bir oyun. Ya bu tabii bu oyunun dezavantajları arkada pozisyonlar da verdi ama bu riski alıyorsan, bu oyunu oynamak istiyorsan arkada da pozisyonlar vereceksin. Onun için ikinci yarı muhteşem bir başlangıç. Kesilen bir orta. Seferovic vurdu. Direkten döndü.
Evet.
Döneni tamamlayamadı ama oyun iştahı, taraftarın oyuna girmesi.
Maçın en güzel anıydı bence ama yani gol haricinde.
<laughs> Abi çok ikinci yarı çok hızlı bir başlangıç yaptı. Yani büyük takım refleksi ve Galatasaray'ın oynaması gereken oyun bu. Ya tabii taşların yerine oturması için zaman alacak. Çok daha iyi bir Galatasaray ileride izleyeceğiz ki bunun sinyallerini verdi. Tabii hocanın ikinci yarı geçen maç Kerem'e daha fazla süre vermişti bu anlamda, oyundan almamıştı. Bu maç daha erken aldı.
65'te.
Daha erken aldı. O yine oyuna aldığı oyuncular maça dokundu. Gomis iki deplasman, sonradan oyuna girme, 2 gol, 6 puan. Onun için golcülük böyle bir şey. Çok fazla oynamana gerek yok. Geldiği zaman işi bitiriyor ama bu gol birinci sınıf bir gol. Yani alış, dönüş, bir de dönüş. Sağına çekip yani tam köşeye neredeyse oradan yan fileye muhteşem bir gol.
İyi bir maç çıkartan Serkan Kırıntılı'yı mağlup etti.
Yani muhteşem bir maç çıkartan, yani maçın adamı seçilebilecek ki bana göre hala maçın adamı seçilebilir.
Kesin.
Ama tabii golü attıran Gomis şu an <laughs> bir adım ve 1-0 öne geçti diye düşünüyorum.